Selamünaleyküm beyler. Evet, yeniden sizinleyim. Bugün ne yapacağız? Bugün katedral sistemimizi tanıtacağız. Sizlerle birlikte yavaş yavaş öğreneceğiz. Bilmeyenler vardır tabii ki de. Slash katedral yazıyorsun kardeşim. Burada menüde en çok katedral yaratığı öldüren insanlar var. Burada bilgilendirmeler falan filan derken böyle ilerliyoruz. Burada şu anda aktif olan 12 aşamamız var. İlk aşamaya gidiyoruz arkadaşlar. Siz de başlangıçta zaten ilk aşamaya gideceksiniz. Burada şu magma blokları hasar veriyor bize. Arkadaşlar burada zalimler var. Bu çakalları öldürüyorsunuz. Keserek ödüller kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tanrısal küre ve coin 1 kazandım. Şunu açtım. Kutsal tank çıktı. Bunu basmam için gördüğünüz gibi basamadım. Neden basamadım abi? Bana diyor ki tank büyüsü lazım. Yani önce bir şartlandırma sunuyor bize tabii ki sunucumuz. Diyor ki kardeşim diyor sen o şeyi yapmak için o büyüyü basmak için daha öncesinde tank büyüsünde basmış olman lazım falan fistan. Yani böyle bir mantığı var. Zaten geldiğinizde öğrenirsiniz ve anlarsınız mantığını. Çok basit arkadaşlar. Burada da yapacağınız tek şey diğer box PvP'lerden daha farklı olan katedral sistemi mevcut bizde. Bu sistemde de arkadaşlar geliyorsunuz, mob öldürüyorsunuz ve sadece mob öldürüyorsunuz. Ve belirli bir aşamadan sonra PvP de aktif oluyor ve artık rekabet içerisinde oluyorsunuz düşmanlarınızla. Yani katedral mesela 7. aşamada PvP açılıyor ve artık eşyalarınızı kaybetme korkusuyla yaratıkları öldürüyorsunuz ve ona göre de kazandığınız ödüller değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi moblarla kapışıyorum ben burada. Kristal kristal veriyor dostlar. Şimdi bunların hepsini öldüremem ben çünkü videoya sığmaz. Böyle bu kısa bir süreç değil arkadaşlar. Söylediğim gibi yani bu uzun bir süreç. Burada gelip tekrardan tüccarımızı kullanarak arkadaşlar tüccardan kristallerle biletinizi alıp diğer aşamaya geçiyorsunuz. Burada bir arkadaş vardı az önce, eleman kayboldu, yok oldu hemen. Bakın. Buna vurdum bir tane, böyle böyle bunları kesiyorum. Bunlardan da yakut elde ediyoruz arkadaşlar. Yakutlarımızı da kullanarak diğer aşamaya geçiyoruz. Yani biz şu anda 4. aşamadayız. Para kesesi kazanmışız. Onu da açalım hemen. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tane daha tüccarımız var. Buna diyoruz aşama 4 bileti. Sonra buradan bir portalımız var. Buraya giriyoruz ve ışınlanıyoruz arkadaşlar. Ama şu anda tabii ki birazcık sorunlarımız var galiba. Ben bir kafayı yedim. Buradaki portalı kırmışlar beyler. Çıldırdım şu an. Her neyse, var katedral 4 diyoruz arkadaşlar. Ya da slash katedralin menüsünden 4. aşamaya tıklayarak da gelebiliyoruz buraya. Hiç sorun yok yani. Burada acıkmışız beyler. Birazcık yemek yiyelim. Bakın. Yani yemek yemek tabii ki de önemli bizler için. Biliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda sunucudaki en iyi setler üzerimde, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi aldığım efektlerden de belli oluyor yani. Çok taşaklı bir şeyiz. Görüyorsunuz beyler, hit de vuramıyorum ya. Ben biraz kötü oynuyorum galiba bu oyunu ama bilmiyorum ya. Ben iyi oynadığımı da düşünüyorum bir yandan ama sizin takdirinize kalmış. Yani bence iyiyim yani beyler. Şöyle mobları çat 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 kesiyorum yani. Görüyor musun? Hop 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 hop.
Böyle böyle ilerliyoruz arkadaşlar. Bu aşamamızda da safirler var. Safir kazanıyoruz. Şu safirleri kullanarak da 5. aşamaya geçiyoruz. Böyle böyle aşama atlıyoruz arkadaşlar. Çok basit mantık. Bu moblardan biraz kaçınalım. İlerledikten sonra arkadaşlar belirli aşamalarda artık patronlar çıkıyor. Bu patronları öldürdüğümüzde de toplu ödüller kazanıyoruz. Ve her aşamanın 3 aşamada bir marketi bulunuyor. Burada sefir setimiz var. Gördüğünüz gibi bu seti satın almak için safire ihtiyacımız var. Bu da aşama atlama gereksinimlerinden bir tanesi zaten. Burada da gördüğünüz üzere buradan yürüdüğümüzde de şey oluyor. Buradan katedral 5'e girelim. Gördüğünüze göre burada arkadaşlar buradan itibaren PP açılıyormuş. PP açıldığı için eşyalarım düşecek abi ben bir daha oynayamam demeyin. Çünkü burada PP açık olsa bile eşyalarınız düşmüyor. Belirli aşamalardan sonra hem PP açılıyor hem eşya düşüyor. Ama bu aşamada dediğim gibi o geçerli değil. Burada seviye 5 zalimlerimizi öldürdükçe ödüllerimizi kazanıyoruz. Buranın da ödülü neymiş? Turkuazmış. Turkuaz çıkarttıkça arkadaşlar turkuazlarımızı birleştirerek yeni aşamaya geçiş yapabiliyoruz. Böyle böyle ilerliyoruz arkadaşlar. Sonra buradan bir yürüyelim biraz. Şöyle birazcık yollarımız uzun tabii ki de. Normal bu arkadaşlar. Yani sunucumuzdaki oyuncu sayısına göre ayarlamaya çalıştık. Haritalarımız da bence gayet güzel veriyor. Tam böyle bir zindan havası falan veriyor yani. Yani ben size tavsiye ediyorum gelmenizi. Eğer sunucumuza yeni başladıysan da bu da senin için bir rehber olabilir yani. Katedrali nasıl oynayacağım, ne yapacağım falan fistan diye. Ben şu an üstün körü gösteriyorum size bunları. Ama bunun bir sürü detayı var daha kendi içerisinde çıkartabileceğiniz yüzlerce loot var, eşya var, bir sürü şey var. Yani bu tarz şeyleri görmek istiyorsanız, abi ben artık klasik box PvP'lerden sıkıldım diyorsanız da gelebilirsiniz. SolaryumLand'in box PvP'sinde oynayabilirsiniz. Tam da sizlik olduğunu düşünüyorum beyler. Yani kaliteli bir sunucu. Uzun zamandır emek verdiğimiz bir oyun modu bu zaten. Bizi bilen biliyor beyler yani bayağıdır da aktif bir sunucuyuz. Kapanma riskimiz de yok, onu da söyleyeyim yani. Aşama 6 bileti içinde 128 tane turkuaz gerekiyormuş. Bizde de zaten 8 tane oldu. Gördünüz, o kadar da zor kasılmıyor. Ben size anlatırken arada bile kastım yani. Buradan katedral 6'ya geçiyoruz. Burada da aynı şekilde PvP açık arkadaşlar ama eşyalar düşmüyor. Buranın özel bir tüccarı var. Kızıl takas tüccarı. Buradan da kızıl set alabiliyoruz. Kızıl set de bize güç 2 veriyormuş kalıcı. Efekti setin parçalarını tamamladığımızda gayet başarılı olduğunu düşünüyorum ben. Böyle böyle yürüdükçe arkadaşlar burada PvP odamız da var. Orada eşyalar düşüyor. Oraya fazla uğramayın beyler. Sıkıntıya gelebilirsiniz. Aman dikkat yani. Burada da bu yaratıkları kesiyoruz. Böyle böyle ilerliyoruz beyler. Yani bunun çok şey yapmanın bir anlamı yok. Katedral 7'ye geldim. Artık bundan sonra PP açık ve eşyalar da düşüyor arkadaşlar. Bak burada dikkat edeceğiniz. Sonra demeyin bana abi öldüm bitemler gitti falan filan, hiç gerek yok. Burada eşyalar düşüyor arkadaşlar. Katedralin 7. aşaması. Burada da bir tüccarımız var. Buradan nihai kılıç alabiliyoruz. Bakın artık ödüller değişmeye başladı. Nihai kılıç alıyoruz. Bu da rakiplerinizi havaya kaldırıyor sağ tıkladığınızda. Diğer başka box PvP sunucularından da biliyorsunuzdur ama bizdeki birazcık farklı. Neden?
Bizde hem şalkır kılıcı var hem de nihai kılıç var. Bu ikinci seviyesi şalkır kılıcının. O olmadan bunu alamıyorsunuz. Onu verip bunu alacaksınız. Çok basit bir mantık bu. Burada efsanevi iksirimiz var. Hız 3 güç 4 veriyor. Bayağı da kullanılan PvP'lerde çok etkili bir eşyadır kendisi ve bunu sadece buradan alabiliyorsunuz. Direnç iksirimiz de var. Bayağı da bunun da güzel efektleri var. Burada da işte dediğim gibi yine aynı şekilde moblar kesiyorsunuz arkadaşlar. Ama artık bundan sonrasında ne oluyor? Burada bosslar doğuyor beyler. Burada işin rengi değişiyor. Artık bosslar da var. Yani burada patronlar doğuyor. Gördüğünüz gibi patronlarla kapışıyoruz. Amına koyayım, vurma bana böyle. Hop hop hop. Çok güçlü değil çünkü aşama 7'nin boss'u, yani daha yeni geldik biz bu boss aşamasına. Güçlü bossları görmek istiyorsanız zaten ilerleyen aşamalara gideceksiniz. Arkadaşlar aldığımız ödülleri görüyorsunuz. Para kesesi falan aldık. Katedral kasa anahtarı kazandık. Var katedral kasaya giderek de katedral kasa anahtarımızı kullanabiliyoruz. Burada bir kasamız var. Sol tıklayarak da içeriğini inceliyorsunuz. Gayet ortalama ödüller var. Tabii ki de en iyi ödüller olacak hali yok beyler. Yani normal ödüller. Daha iyi ödülleri de başka yerlerden kasabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Event Loot Box çıkarttım arkadaşlar. Event Loot Box da gayet güzel bir loot box'tır. Bizim sunucumuzda hiçbir sunucuda olmayan loot box sistemi mevcut. Bunu hiçbir sunucuda göremezsiniz. Direkt olarak söylüyorum. Çünkü biz yaptık bunu ve biz yapmaya devam ediyoruz kardeşim. Yani bu loot box ne işe yarıyor abi? Sol tıkladığında içeriğini ve oranlarını görebiliyorsunuz çıkan eşyaların. Buradan sağ tıkladığımda ise böyle menü dönüyor. Menünün içinde rastgele 5 tane seçenek seçiyorum ve bu seçenekler çıktığında da arkadaşlar bu ödülleri elde ediyorum. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi yeni bir arkadaşımız var burada, katedralde kasılmaya başlamış. Kendisine bol şans diliyorum. Umarım daha iyi yerlere gelebilir katedralde. Arkasında gördüğünüz sırt çantası da abi ne işe yarıyor derseniz bu size can veriyor arkadaşlar. Şu anda canımı görüyorsunuz değil mi? Şöyle elimden bıraktım, canım ne kadar azaldı gördünüz beyler. Bunu taktım, can çok fazla oldu. Bunun seviyeleri var. Bunları geliştirdikçe katedraldeki eşyalarınızı da kullanarak bayağı bir ilerleyebiliyorsunuz. Kendi gücünüzü arttırabiliyorsunuz. Bizde gelişmede sınır yok arkadaşlar. Sonsuza kadar setlerinizi, eşyanızı geliştirebilirsiniz. Çünkü hem büyü hem de katedral sistemimiz var. İlerlemeli bir sunucuyuz biz. Burada slash katedral yazdığımda tekrardan son aşamaya gidelim. Burası son aşama değil bu arada, onu da söyleyeyim. Bu son aşamalardan birisidir kendisi ve sunucumuzdaki oyuncuların en sevdiği ve en çok PvP dönen kısımlardan birisidir. Burada kraliyet seti alıyorsunuz arkadaşlar. Ortalama fiyatlara sahip. Kraliyet mızrağımızın gördüğünüz gibi bir sürü özelliği var. Say say bitmiyor. Buradan da diğer aşamaya geçiş için biletler gerekiyor. Artık 7'den sonrasında arkadaşlar burada metin taşlarımız oluyor. Bu taşları kırdıkça ödül kazanıyorsunuz. Şu an hepsini kırmayacağım ama sizlere şöyle ortalama bir göstermek istiyorum. Verimlilik 40 aldım. Böyle kırıyorum dostlar, görüyorsunuz can azalıyor. İlk 3 burada ödül kazanıyor. Coin 4'tür, para kesesidir, bir sürü şey kazanıyorsunuz.
Yani çok fazla ödül içeriği var. Burada PvP açık ve eşyalar düşüyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani burada biri beni kıstırsa tokatlayacak. Ben de ona dikkat ederekten oynamaya çalışıyorum. Kendimi kollamaya çalışıyorum. Buradaki artık moblar da yani güçsüz de değiller yani. Size vurduklarında çok vuruyorlar ama bunlar birazcık bot olmuş. Bakın gördüğünüz gibi 3 tane eşyayı aynı anda düşürdüm. Yani birden fazla eşyayı da düşürme ihtimalim var. Katedral sistemimiz bu kadar arkadaşlar. Katedralin içerisinde çıkabilecek bir sürü loot var. Ben size şimdi bunları tek tek gösteremem. Bunları da siz kendiniz geldiğinizde öğreneceksiniz. İyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Sunucumuza katılmak istiyorsanız alttaki IP adresinden gelebilirsiniz. Play.solaryum.land'i de ben şimdiden söyleyeyim sizlere. Discord sunucumuza da katılmak için SolaryumLand yazarak girebilirsiniz. Kendinize iyi bakın beyler. Ben güzel tanıttığımı düşünüyorum yani. Yani beyler YouTube'a da başladık yani. Bir abone olun, like atın, bir şeyler yapın yani. Biz de bir ünlü olalım. Herkes ünlü oluyor. Yeter yani. Bu piyasada biz de biraz ünlü olalım kardeşim. Hadi ya. Hadi Allah'a emanet beyler. Kendinize iyi bakın.